Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PlayStation'da Party Panic oynayacağız. Oyunu oynarken size oyun ile ilgili kısa bilgiler de vereceğim. Haydi şimdi oyuna geçelim. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler. Evet ve parti başlıyor şimdi. Mini oyun partisi yapıyorum. 3000 puana ilk ulaşan kazanır. Evet, 3000. Botlarla oynuyorum. Hiç kimseyle oynamıyorum. Evet, partimiz başlayacak. Benim yine bir kutu açma hakkım var. Benim çoğunlukla kutu açma hakkım oluyor. Evet, kutu açma hakkımda kullandı. Benim her zaman karakterim Viking. Ve şimdi parti başlıyor. İlk oyunumuz elmasları topla oyunu olacak. İlk oyunumuz elmasları topla oyunu. Evet, elması topla. Beni en gıcık eden oyunlardan biri. 5, 4, 3, 2, 1. Evet ve kazanan Dolan oldu. Ben de bu arada sonuncu oldum. 200 puan kazandım sadece. Dolan 1000 puanla birinci oldu. Ve şimdi lava düşme oyunu. Şimdi lava düşme oyununu oynuyoruz. Bu oyunda bunlarda böyle titreyince kaçmaya çalışıyoruz. Evet ve bunu da Dolan kazandı. Ve ben de galiba ikinci oldum.
Evet, şu an puan tablosuna bakarsak ben 455 puanla 1374 puanla Dolan birinci, Fluffy Bat 954 puanla ikinci, Gobi 705 puanla üçüncü ve ben de 455 puanla sonuncu. Ve şimdi kafa göz dal oyunu. Bu videoda en çok diğerlerini tekmeleyen veya vuran kazanır. Ve yine Dolan kazandı. Şimdi karolar işaretli oyunu. Evet, ben 1000 oldum. Bu oyunda iki kişi olunca saniyede hemen çok kolay 1000 oluyorsun ama 4 kişi olduğunda bu oyun zorlaşıyor. 4, 3, 2, 1 ve ben kazandım. Bu sefer ben kazandım 1000 puanla. Dolan kazanmaya çok az kaldı. Çok yakın artık.
3, 2, 1 ve bitti. Eşitlik. Evet, eşitlik oldu bunda. Evet ve galiba Dolan. Evet, Dolan kazandı. Bu mini oyun partisini Dolan kazandı. Şimdi diğer partiye geçiyoruz. Bu kez özelleştirilmiş parti. Bunda 3500 puan ilk ulaşan kazanacak. Yine botlarla. Evet, bu partide başlayacak şimdi. Değişiklikleri uyguluyoruz. Evet, değişiklikleri uyguladık. Şimdi partiye geçiyoruz. Evet, ilk oyunumuz hayaletlerden kaç oyunu. İlk oyunumuzda hayaletten kaçmaya çalışacağız. Kim kazandı? Ben kazandım, evet. Ben kazandım bu videoyu. Yani bu mini oyunu ben kazandım. Ben de ama az farkla kazandım.
Fluffy Bat eskiden sürekli mavi oluyordu, artık yeşile geçmiş. Yani bu özelleştirilmiş partide yeşil. Çoğunlukla mavi oluyordu. Şimdi yeşil olmuş. Ve şimdi karoları boya oyunu. Bu oyunda karoları boyuyoruz. Bunları böyle renklendirmeye çalışıyoruz. Ben bu oyunda herkese vurarak kazanabiliyorum bence. Bu oyunda 1000 olmak çok önemli. 1000 olunca puanını galiba azaltamıyorlar. Yok, azaltabiliyorlarmış. 4, 3, 2, 1 ve Wellington. Benim kazanmam gerekmiyor muydu? 730 o. Ben 900. Neyse. Evet, puan durumuna bakarsak ben 1054 puanla birinciyim. Ben Wellington 962 puanla ikinci. Benja 826 puanla üçüncü. Fluffy Bat 632 puanla sonuncu ve dördüncü. Şimdi hayaletleri vur oyunu. Bu oyunda hayaletleri vurmaya çalışıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 ve ben kazandım. Ben kazandım bunu.
Evet, şimdi tekrar puan durumuna bakıyoruz. Ben 2054 puanla birinciyim. Benjals 1454 puanla ikinci. Wellington 1102 puanla üçüncü. Fluffy Bat 822 puanla dördüncü ve sonuncu. Ve şimdi balon patlatmacı oyunu. Bu oyunda balonları patlatmamaya çalışıyorsun. Dikenler var. Balonları patlatmamaya çalışıyoruz. Bu arabaların yanlarındaki balonları görüyorsunuz. Onları patlatmamaya çalışıyoruz. Evet. Ben 0 oldum. Herkes 0 oldu. Son 15 saniye. Herkes şu anda Benjals'ı düşürmeye çalışıyor. Ve Benjals bir türlü düşmedi. Düşmesi gerekiyordu. Düşmedi. Benjals kazandı ama sonradan 0 oldu ama sonradan olunca sayılmıyor. Bir tek Benjals'ın puanı yükseldi. O da çok az. Evet, şimdi lava düşme oyunu. Benim en kötü olduğum oyunlardan biri. Bazen şansla yenebiliyorum ama şans işi. Kim kazandı? Evet, ben kazandım. Ben kazandım bunu da. 272 puanla ben kazandım. Evet, şimdi tekrar puan durumuna bakıyoruz. Ben 2326 puanla birinciyim. Benjaz 1796 puanla ikinci. Wellington 1247 puanla üçüncü ve Fluffy Bat'ta 1082 puanla dördüncü ve sonuncu. Ve şimdi tavukları yakala oyunu. Şimdi tavukları yakalama oyunu. Tavuklar çok hızlı, onları yakalamak da çok zor. Tavuklar çok hızlı, bunları yakalamak çok zor. Bazen kenara sıkıştığında şansa yakalıyorsunuz. O kadar zor ki. Öyle bir zor ki yani. Çok zor yakalamak.
Yani bakın ben hiç yakalayamadım. Öyle zor ki geliyor bana bu oyun. Evet ve eşitlik. Wellington da hiç yakalayamış. Öyle zor ki tavukları yakalamak. Çok hızlılar. Evet ve Fluffy Bat üçüncülüğü almayı başarmış Wellington'dan. Wellington bu oyunda hiç puan alamadığı için Fluffy Bat da birinciliği almayı başarmış. Ve şimdi yeme çılgınlığı. Party Panic'teki en kafa karıştıran oyunlardan biri bu. Benim de kafamı karıştırıyor. Ben yapabiliyorum ama kafamda karıştırıyor yani. Evet, 5, 4, 3, 2, 1. Evet ve ben kazandım. 575 puanla ben kazandım. Evet, şimdi tekrar puan durumuna bakıyoruz. Ben 2901 puanla birinciyim. Benjias 2496 puanla ikinci. Fluffy Bat 1732 puanla üçüncü. Wellington'da 1447 puanla dördüncü ve sonuncu. Ve şimdi şeker dövüşü oyunu. Bunda çok fazla şekeri toplamaya çalışıyorsun. En çok şekeri toplayan da kazanıyor. Böyle şekerler düşüyor. Ve bu oyunda bombalar da geliyor. Sizi bu çok şaşırtıyor. Evet ve ben 1000 puan oldum. 3, 2, 1 ve ben kazandım yine. 1000 puana ben kazandım. Bu arada artık ben kazandım. Benim kazanma şansım var. Evet. Evet. Kazandım ben. Evet.
Ve bu özelleştirilmiş partiyi de ben kazanmış oldum. Şimdi bu özelleştirilmiş partiyi de ben kazandım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.